Bugün kliniğimize öncelikle çok sevdiğim, gönlümde çok ayrı yeri olan Nilüfer Elmas geldi. Kendisi hem danışanım, aynı zamanda modern enerji uzmanı ve ilgilendiği birçok özel e, alan da var. Çok kıymetli bir arkadaşım. Hoş geldin Nilüfer.
Hoş bulduk. Hoş bulduk canım.
Beni kırmadığın için teşekkür ederim bu kayıt için.
Benim için şeref.
Ee, teşekkür ederim.
Seninle böyle kayıt yapmak gerçekten öyle.
Canım benim, sağ ol. Ee, biz size bugün, o da enerji uzmanı, e, işinde de çok iyi gerçekten. E, grup çalışması nasıl yapabiliriz? Yani bu arkadaşımızla olabilir, ailemizle olabilir, iş yerindeki e, iş arkadaşlarımızla olabilir. Yani bir grup olarak enerjimizi nasıl yükseltebiliriz? E, bir hedefimiz varsa bu hedefe ulaşmak için nasıl bir e, E F T e, tappingi yapabiliriz, pozitif tappingler yapabiliriz? Bunu göstermek istedik. E, biz birlikte bir konu belirleyeceğiz ikimiz ve bir grup çalışması yapacağız sizin e, karşınızda ki siz de bunu ailenizle, dediğim gibi iş arkadaşlarınızla bir grup çalışması olarak uygulayabilin. E, gerçekten hani aile içinde de yaptığınızda, örneğin çocukları da işin içine kattığınızda e, o grubun enerjisi çok yükselecek ve aranızda güzel bir sinerji ve uyum olacaktır. O yüzden öneririm herkese. E, Nilüfer'cim, biz e, hangi konuda e, tapping yapalım beraber? Ne dersin?
Kariyer hedeflerimiz olabilir Sühendan.
Olur. E, evet, ikimiz de kariyerimiz için e, çalışma yapalım.
Olur mu? Tamam. Sevinirim.
E, kalp duruş pozisyonuyla başlayacağız. Her zaman e, enerji E F T ya da e, yeni adıyla M E T çalışmasına bu duruşla başlıyoruz. E, ne yapacağız? E, ortak bir hedefimiz var, kariyerimiz. Bu konuda neye ihtiyacımız varsa e, bir tur ben söyleyeceğim, bir tur e, Nilüfer söyleyecek ama hangimiz e, pozitifi seçtiyse de ikimiz aynı anda o pozitife tapping yapacağız beraber.
Tamam.
Evet, e, kariyerimizle ilgili daha iyi olması için, daha başarılı olmak için, e, daha fazla insana ulaşmak için e, hedefimizi belirleyelim. İlk pozitif sen seç Nilüfer'cim. Neye ihtiyacın var?
Konsantre olmaya.
Konsantre olmaya, birlikte yapacağız. Konsantre olmaya ihtiyacım var.
Konsantre olmaya.
Konsantre olmaya.
Konsantre olmaya.
Konsantre olmaya.
Konsantre olmaya.
Konsantrasyon.
Konsantrasyon. Bu da oldu.
Konsantre olmaya.
Konsantre olmaya.
Konsantre olmaya. Arada derin nefes alıyoruz ki enerji daha iyi aksın. Konsantre olmaya.
Konsantre olmaya. Neye ihtiyacımız var Sühendan? Sıra sende.
Evet.
Ben konsantre oldum.
<laughs>
<laughs> Sen de oldun mu?
Eminlik.
Emin olmaya.
Evet, eminlik.
Eminlik.
Evet.
Eminlik.
Evet, eminlik. Kendinden eminlik.
Eminlik. Kendinden eminlik.
Evet, eminlik.
Süper. Tamam. Eminlik.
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 Eminlik. Eminlik.
İyi geliyor değil mi?
Çok iyi geliyor.
Eminlik, evet.
Eminlik.
Ne kadar güçlü bir kelime. Eminlik.
Harika.
Her anlamda eminlik.
Her anlamda, her anlamda eminlik.
Evet, eminlik.
Eminlik. Bundan sonraki geliyor.
<laughs> Eminlik.
Geliyor. <laughs> Eminlik.
Eminlik.
Eminlik. Çok iyi geldi.
<laughs> Evet.
<laughs> Çok, çok güçlü.
Çok güçlü bir pozitif değil mi? Evet, eminlik.
Geliyor. Hazır mısın?
Evet.
Özgüven.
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 Özgüven. Özgüven.
Özgüven.
Özgüven.
Özgüven. İyi geliyor mu?
Evet. Özgüven yükseldi.
Akıyor.
Bayağı enerji yükseldi. <laughs> Özgüven.
<gasps> Nasıl akıyor anlatamam.
Evet, özgüven.
Felaket.
Özgüven.
Özgüven. Özgüven.
Özgüven.
Ne geliyor?
Güzel bir şey geliyor.
Hadi.
Özgüven.
Merak ediyorum. Özgüven. Özgüven.
Cesaret.
<gasps> Çok iyi.
<laughs> Cesaret, ilerleme cesareti.
Cesaret. İlerleme cesareti.
Evet, daha fazlasını hedeflemek, o hedefte ilerleme cesareti.
Hedefleme. Evet.
Yeni atılımlar cesareti, yeni hedefler cesareti.
Ces. Evet.
O kabuğu kırma cesareti.
Süper. Cesaretin içine ne anlamlar koydun.
<laughs> Evet.
Harika. Hepsi birden.
Yapılmayanı yapma cesareti.
Yapılmayanı yapma cesareti.
Evet, kendin olma cesareti aslında.
Cesaret.
Kendin olma cesareti.
Kendin olma cesareti.
Evet.
Yapılmayanı yapma.
Evet, o evet, o özgün fikirleri bulma ve onu uygulama cesareti.
Kendiliğinden. Evet. İçine bakma cesareti.
İçine bakma cesareti.
Kendi içine bakma cesareti.
Evet. İçine bakma, evet.
Onunla karşılaşma cesareti.
İsteklerini duyma ve onları uygulama cesareti.
Çok iyi. Bir tur daha yap.
Var olma cesareti.
Bir tur daha yapalım.
<laughs> Tamam, yapalım.
<laughs>
Var olma cesareti.
Ve o var olma cesareti.
Var ol, kendin olarak var olma cesareti.
Wow. Kendin olarak var olma cesareti.
Evet.
Wow, çok iyi. Kimseye bir şey ispat etme zorunda olmadan sadece kendin olduğun için.
Hayır, evet, evet. Kendin olma, evet. Kendi projelerini yapma, kendin istediğin için, ispatlamak veya onaylanmak için değil.
Değil. Kendin istediğin için.
Evet, kendi Ke- kesinlikle, evet.
Zaten başarıyı da bu getiriyor. Kesinlikle.
Ve eminlik de getiriyor zaten.
Eminlik de getiriyor.
Cesaret.
Cesaret. Cesaretin içine bütün hepsini birden, toptan, hepsini birden istiyorum.
Kendin olma cesareti. <laughs> Kendin olma cesareti.
Kendin olma cesareti.
İsteklerini uygulama, kimseyi umursamadan.
Uygulama. Umursamadan.
Kendin.
Olduğun gibi. Olduğun gibi olma cesareti.
Olduğun gibi. Olduğun gibi olma cesareti.
<gasps> Maskeleri atma cesareti.
Evet. Olduğun gibi olma cesareti.
Olduğun gibi olma cesareti.
Olduğun gibi. Bu ne kadar sihirli bir pozitif değil mi?
Ne kadar sihirli.
Olduğun, olduğun gibi olma cesareti.
Olduğun gibi olma cesareti. Maskeleri atıp kendini görme cesareti ve kendini gösterme cesareti.
Evet. Kendi, kendini görme, kendi, kendini gösterme cesareti.
<gasps> Çok iyi geldi. Ah, bunun üzerine bir şey gelmiyor benim aklıma ya.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Vallahi burada, burada daha takıldım. Daha nedir ki? Ha, para.
Para isteyelim, evet.
Para istiyorum ya.
Akış, değil mi?
Akış, akış, a, para aksın.
Para akışı. Para aksın tabii kariyerde, evet.
Para yani, değil mi? Yani bunlar da gerekli. Biraz yatırım yapacağız, değil mi?
Artık <laughs> nihayetinde diyorsun.
<laughs> Evet.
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 Para akışı.
Her yer para akışı. Kariyerle bu bağlantılı bence.
Hı? Para akışı.
Para akışı. Kolay para.
Kolay para. Kolay para.
Kolay para.
Biraz parayı böyle genişletelim anlamlarını.
Genişletelim.
Kolay para.
Kolay para.
Kolay para.
Helal para.
Helal para. Bazen şey olur, kolay para helal gelmez gibi bir o şey, onu hissettim şimdi.
Evet, değil mi? Bende de varmış.
<laughs> Tam onu diyecektim, sen helal para dedin.
<laughs>
Bazıları için mesela e, helal kazanılan para hep zor olur.
Hep zor olur. Hı hı.
Kolay olan mutlaka bir illegal bir şey vardır gibi bir kod olabiliyor.
Aynen.
Ama olabilir, her zaman kolay para gelebilir.
Evet. Bende de varmış. Çünkü kolaydan sonra helal istedi benim enerji bedeni.
Helal istedin, evet.
Helal ve kolay para.
<laughs> Helal ve kolay para.
Tamam.
Helal ve kolay para.
<laughs> Çok para, çok.
Çok para.
Çok.
Çok para.
Aynen.
Çok para.
Çok para, giderek artan, kolay gelen,
Çok para. Giderek artan. Gelsin, gelsin. Biz verelim, tekrar gelsin.
aksın. Tekrar gelsin.
Biz ama dağıtalım. Yani da-, dağıtalım, verelim.
Verelim.
Aynen, ama çünkü çok daha fazlası geliyor bize.
Verdikçe daha fazlası gelen para.
Verdikçe gelen, verdikçe gelen para.
Verdikçe gelen para. Bundan daha hayırlı olur mu?
Yeşil mi? Hangisi?
<laughs> Bugün de yeşil giymişsin Nilüfer.
<laughs> Evet, bir sebebi varmış.
<laughs> Paraya bağlayacağım belliymiş.
<laughs>
<laughs> Ama önemli.
Paraya bağladım.
Para, bazıları için para biraz itici gelebiliyor para kelimesi ama her zaman söylüyorum, bize bu kadar imkanı sağlayan paraya hak ettiği sevgiyi, değeri vermek zorundayız ki onunla barışalım, barışık olalım, sevelim.
Hı hı. Değeri verelim. Aynen. İsteme.
Bunu hak ediyor para bence.
Sevelim. Hak ediyor. Aynen.
Rahat hayat yaşamamızı sağlıyor.
Sağlıyor.
Evet, teşekkür ediyoruz paraya.
Teşekkür ediyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Aynen. Teşekkür ediyoruz.
Sevgiyle kabul ediyoruz parayı.
Sevgiyle kabul ediyoruz parayı.
Evet, sevgiyle kabul edelim.
Bize kendi, kendimiz olmamızı sağlayan paraya teşekkür ediyoruz.
Evet, rahatlıkla, evet, kendin olma lüksünü verecek bir para.
Değil mi? Rahatlıkla. Lüksünü verecek tabii ki.
Evet, kendin olma lüksünü veren para.
Tabii ki. Bunu kabul ediyoruz.
Kabul ediyorum.
Kabul ediyoruz. Okey.
Evet Nilüfer'cim, ufak ufak sonlandıralım ama bunu e, seninle yapmak çok güzeldi <laughs> gerçekten.
Sonlandıralım. Gerçekten öyle, çok güzeldi.
Evet.
Bana da çok iyi geldi.
E, bana da çok iyi geldi ve e, bunu da her alanda, her konuda, her grup çalışmasında değişik şekillerde uygulanabilir.
Uygulanabilir.
Valla kariyerimizde başarılar diliyorum ikimize de.
Ya, başarılar diliyorum.
<laughs> Evet, oldu.
Bence olduk bile. <laughs> Oldu bile.
Evet, şu an oldu bile.
Şu an oldu.
<laughs> Evet, ben teşekkür ederim geldiğin, katıldığın için.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum Sühendan. Çok sağ ol. İyi ki varsın.
Sen de öyle.
Çok sağ ol.